Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Candy Palace'dayız. 20 bin liralık bir kasamız var. Gayet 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 güzel bir kasa ve burada abi satın alacağız. Satın alacağımız zamanlar da gelecek. Fakat ben ilk baş bir 100 spin çevirmek istiyorum. EGT'nin son çıkan oyunlarından bir tanesi Candy Palace. Çok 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 fena bir oyun yapmışlar. Harbiden ben bayıldım. Öyle satın almalı falan oyunlar tamam EGT'ye çok yakışmıyor ama harbiden çok iyi oyun yapmışlar. 1400 lira verdi. Baksana şuraya. Bildiğiniz Sweet Bonanza mı? Bilmeyenler varsa zaten yoktur muhtemelen. Çünkü çok güzel ve popüler bir oyun oldu. Çıktığı gibi böyle dillere pelesenk olan nadir oyunlardan EGT böyle bir yenilik gerekiyordu. Zaten EGT sağlayıcısının şeyi değişti. İsmi değişti artık. Amunset mi? Ne o? Bir şey öyle bir şey oldu. Yeni satın mı aldılar artık bilmiyorum, isim değişikliğine mi gittiler. Yeni şekli EGT'nin muhtemelen artık böyle olacak arkadaşlar. Ben sevdim, sizin düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ne düşünüyorsunuz? EGT'ye bu değişiklik gerekli miydi? Veya ne bileyim bu <laughs> oh 1800 lira. Ama üçlü geldi ya. Veya ne bileyim böyle bir yenilik gerekli miydi veya yapıldı yani artık. Beğendiniz mi? Memnun kaldınız mı? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Yorum olarak yazarsınız. Bu arada hepiniz de hoş geldiniz. Kanalımıza bir abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim siteler yorum kısmında sabit. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim de aşağıda açıklamada var. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlara yazarsınız. Bakalım ne olacak bu oyunda. Şimdi EGT'yi hepimiz severiz. Biliriz ki seri free spin'e sokan bir sağlayıcıdır. Bu oyunda istisna var mı yok mu onu bilemem. Yani şimdi normalde EGT diğer free spinlerinde, diğer oyunlarında, free spin oyunlarında güzel free spin'e sokar veya güzel ara ödeme atar. Şimdi bu oyunda gördüğümüz kadarıyla bu da güzel ara ödeme atıyor. Ama free spin'e ne kadar seri sokuyor. Eğer biz 120 liradan bir free spin'e girersek bu oyunda muazzam bir iş olur. Cidden muazzam bir iş olur. Baya baya para kazanırız gibime geliyor. Çünkü çok fazla çarpan atıyor. Bak Sweet Bonanza'nın çok daha fazla para vereni sayarken, çevirirken ve daha fazla çarpan atanı. Gerçekten çok muazzam bir şekilde çarpan atıyor. 120 liralık bir tane satın alma yapmak isteyebilirim. Şeye göre. Ne derler ona? Hatta lan dur ya, artık şansımızı bozmayayım. Çünkü bayağı 50 spin atmışız. Şunu da açsaydım keşke. Bildiğiniz double şans olayı işte o. Keşke onu da açsaydık. Aklıma gelmedi ki hiç.
Bir dahaki sefer onu açarız. Bir tane satın alma yapacağım böyle 10.000 liradan falan. Geldi geldi gelmedi abi. Çevirerek devam edeceğiz. O zaman çevirirken bunu da açarız işte. Yanlışlıkla yalnız bir kere girersek free spin'e bence muazzam şeyler yakalarız. Hadi bakayım. 120 lira gayet hoş. Ne gitmesini bekliyoruz? Ya semboller ama birbirine sanki çok benziyor gibi geldi bana da. Güzel. Şunlar gitse olmadı. Sıkıntı değil, illa gidecek bir şeyler buluruz. Güzel. Gitmedi mi? Bir tane dondurmam eksik kaldı. İkili. Atacak ya, o belli oldu. Rengini belli etti. Hadi bakayım Tosun'um. Son 25 spin. Bu ekran biraz güzelimsi. İki tane kek. Nice. Güzel, 288 verdi. 300 direkt burada verdi. Olsun. Dümdüz bir tane satın alma yapabiliriz. Bu kadar bakiye kaldı. Satın alma da ben çevirerek full oynamak istiyorum. Satın almak almasam mı acaba ya satın? Çok iyi. Olur, iki tane daha şu şeylerden. Ne o bok onun adı? Oy. Hoho güzel. Hadi. Hadi lan Tosunum, iki tane daha atacaksın ya. Çok güzel gitti şeyler de 774. Bayağı iyi ödeme. Bayağı bayağı ekran boşaldı. O yüzden böyle bir dedim acaba. Bravo oğlum. Vallahi çok güzel işler yapıyorsun. Helal olsun ulan sana. Cidden helal olsun. Şu son spinde bir tane free spin versen. Yemedik mi? Tamam, problem değil. Hiç problem değil. 9600'den ben bir tane çakıyorum arkadaşlar müsaadenizle. Buradan olan gelecek olan paraya göre az para verirse eğer, bize hedefimizin çok uzağına taşırsa eğer, çok uzağına götürürse eğer şey yapacağım. Bunu açıp da spinle devam edeceğiz. 10.000 lira üzerine satın alarak devam edebiliriz. 10.000 liranın altında çift şansla gideceğiz. Oho, dörtlü geldi. Hey maşallah aslanıma. Oha, çarpan! Ulan Allahsız. Aa, çarpan gelmedi. Çok çarpan atıyor bu oyun. Aşırı çarpan atıyor.
Bir 6 daha okey. Az para var ya. 4x ne lan? Bu kadar çok çarpan atıyor dedik. Daha yarısındayız ama spinimizin çok iyi. Güzel. Kekçikler gidiyor mu? Olur. Güzel oğlum. Uzattı mı da uzatmadı. Aa, şunu şey sandım. Ama güzel. <laughs> Nice, nice. Güzel, şu an hedefimizin üstüne çıktık biraz. Yok, üstüne değil, hedefimizin değil, başladığımız kasanın, pardon. Daha spinimiz de var. Allah. 30 liraymış be. Az oldu. Neyse dur. 1000 lira daha, 19.000. Şu an 1000 lira lazım bize minimum. Hadi Tosuncuğum. Oho, 100x. Hadi aslanım lan. Çok değil be. Çok değil be. 10x. 420 lira. Çıktık mı 25'in üzerine? Vallahi. Aha, bir de jackpot'a girdik. Oğlum ne yapıyorsun? Ne zaman almışlar? 11.07'de. 3 gün önce almışlar. Verebilir tekrar ha. Yani şunu verse de okey. Şuradan bir başlayacağım. Bu değildi aradığım. Bu hiç değil. Bu ah. Tamam, bunun etrafındalardır şimdi. Vallahi etrafındalar. Abi hep öyle oluyor ya. Şuraya tıklamak istemedim. Bu şerefsiz böyle gelir diye. Hep birbiriyle kontak halindeler bak şerefsizler. Ne yapacağıma karar veremedim ya. Devam etsem mi dursam mı? Ne yapacağıma hiç karar veremedim. Hadi bir tık daha devam. Haydi ya. Satın alma direkt. İnceldiği yerden kopsun modunu açıyoruz arkadaşlar. Devam. Oh, çarpanların güzelliğine bak, para az. Oha. Hep 30 liraya bir çarpan atıyoruz. Ne bu 30 lira aşkı bilemedim. Yine 30 lira. Nasıl? Aa, bunlar burgermış. Ben bunları aynı sandım. Renkleri aynı ya, karışıyor. Olmadı ya bu sanki. Kendi bacağımızla sıktık. Yemin ediyorum kendi bacağımızla sıktık. Abav. Bir daha girdik mi?
Kötü oldu be. Neyse devam. Sıkıntı yok. Toparlayabiliriz. Ne bekliyoruz ki? Çarpan bekliyoruz sadece. Onda da 8x geldi. Okey. Ya 120 liradan çeviriyoruz. Niye bu kadar az para çeviriyor ya? Hadi oğlum artık. Lütfen oğlum artık. Hayda. Ah. Anla ki bir tane daha satın alıp kaderimizle baş başa kalıyoruz. 150 liradan çevirme ihtimalimiz var mı? Nice. <laughs> Ben bunu bir alayım da. Aa dur. Ben bunu bir alayım da. Dur lan bu. Alamıyoruz. Şunu alalım o zaman. Hadi bakayım. Hadi güzelim. Haydi güzelim artık kendi. Palace ne olur. Duracaktık ya. 25'te duracaktık. Çok güzel. İki tane daha şeker gelemedi mi gerçekten? Aman. Aman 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 aman. 2-3 tane müdahale yaptık. Bütün müdahaleler bize patladı. <clears throat> Of. Vallahi kendi bacağımıza sıktık. Ben niye böyle bir şey yaptım peki? Bir de bana sorun. Hiçbir fikrim yok. Şunu şöyle açalım. 150 liradan devam. Bu hep siyahla başlıyor son zamanlarda. Dur bu değil. Yanlış tuşa basıp basıp duruyorum. Şöyle biraz turbo ile gidelim. <clears throat> Bakalım ne olacak. Lan şans eseri bir tane free spin'e sok bizi be. Free spin'e girersek işte o zaman harbiden değişir olay. Bu da gitsin. Yok. Şanslıydık. Şansımızı kırdık. Tekrar şans arıyoruz abi. Hadi bakayım.
Şöyle gideceğim. Ya abi <clears throat> bu tamamen benim aptallığım oldu ya. Kusura bakmayın. Gerçekten bizim salaklığımıza kazandığımız eli kaybettik yani. Bu kadar basit, başka bir açıklaması yok. Arkadaşlar benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda ve bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, bol şanslar. Bay bay.